Merhaba gençler, hepiniz hoş geldiniz. seksen dokuzuncu testimizde kitabımıza devam ediyoruz. Yüzde A'sı B olan sayının yüzde B'si aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar sayımız X olsun. Bu sayının yüzde A'sı B imiş. O zaman X burada yüz B bölü A olur. X sayısının yüzde B'si nedir diyor. X yerine yüz B bölü A yazacağız. B bölü yüz, yüzler gider ve cevap B kare bölü A olur. Gelelim ikiye. X, Y, Z sayıları sırasıyla beş, dört, altı ile doğru orantılıdır. Hemen yazalım. X bölü beş, Y bölü dört, Z bölü altı eşittir K'dan. X'imiz beş K, Y'miz dört K, Z'imiz altı K olur. Buna göre X, Y, Z sayıları sırasıyla aşağıdaki sayılardan hangileriyle ters orantılıdır? Burada beş K, dört K, altı K'nın ekokunu alacağız arkadaşlar. Hemen yazalım. beş K, dört K, altı K. altmış K gelir. altmış K olması için beş K'yı on dört ile çarpmamız lazım. Pardon, on iki ile çarpmamız lazım. Bunu altmış K olması için on beş ile çarpmamız lazım. altmış olması için buradaki ifadeyi on ile çarpmamız lazım. on iki, on beş, on olacaktır arkadaşlar. Gelelim üçe. Aşağıdaki tabloda fındık, fıstık, kuru üzümden oluşan bir çerez karışımındaki fındık, fıstık, kuru üzüm oranları ve bunların bir fiyatları verilmiştir. Buna göre bu karışımdan iki kilogram alan bir müşterinin fındık, fıstık ve kuru üzüme ödediği para sırasıyla aşağıdakilerden hangileriyle orantılıdır? Arkadaşlar bir kilogramı yetmiş beş T L'ymiş. Yani bin gramı. bin gramın yüzde yirmisi demek iki yüz gram demektir. bin gramın yüzde otuzu demek üç yüz gram. bin gramın yüzde ellisi demek beş yüz gramdan arkadaşlar bu karışım bir kiloyu vermektedir. O zaman bir kilonun fiyatını bulalım arkadaşlar. yetmiş beşin yüzde yirmisidir. yetmiş beş çarpı yirmi bölü yüzden on beş T L gelir. yüzün yüzde otuzunu alacağız. yüz çarpı otuz bölü yüzden otuz gelir. yirminin yüzde ellisini alacağız. O zaman da arkadaşlar on T L gelir. Şimdi bu bir kilonun fiyatıdır toplamda. iki kilo olacaksa her birinden iki kere almamız demektir. on beşin iki katı otuz olur. otuzun iki katı altmış olur. onun iki katı yirmi olur. Buradaki sıfırları saymazsak paraları sırasıyla fındık, fıstık, kuru üzüm sırasıyla üç, altı, iki ile orantılıdır.
Bunu şöyle yazabiliriz. otuz, altmış, yirmi. Her tarafı ona bölersek üç, altı, iki olur arkadaşlar. Gelelim dörde. İfadeler verilmiş, bu oran nedir diyor. Önce bunu beşe eşitleyelim arkadaşlar. A artı B bölü B eşittir beşten A artı B eşittir beş B, A'yı dört B buluruz. Aynı şekilde C artı D bölü D beşten C artı D beş D, C'yi dört D buluruz. E artı F bölü F eşittir beşten E artı F beş F, E'yi dört F buluruz. Bak bu B'yi buraya alırsak, D'yi buraya alırsak, F'yi buraya alırsak bu oranların hepsi dörde eşit arkadaşlar. A bölü B, C bölü D, E bölü F dörttür. iki A iki B var. O zaman bunu iki ile çarpmam gerekir. Zaten A bölü B oranı değişmez. C D var. Tamam. E F var. Arkadaşlar yukarıdaki ifade ve alttaki ifadeye dikkat edin. Şurada artı istiyorum. O zaman burası artı artı olacak. Burada eksi istiyorum. Eksi eksi olacak. iki A artı C eksi E, iki B artı D eksi F ifadesi dörde eşit olur. üç işçi bir işi yalnız başlarına çalışarak sırasıyla X, Y, Z günde bitirebilmektedir. İşçilerin üçü birlikte çalışarak aynı işi on sekiz günde bitirebilmektedir. X büyük Y büyük Z olduğuna göre X aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bu tür sorularda her zaman ortasındakini baz alın arkadaşlar. Yani hepsini eşit kabul edin. Eşit kabul ederseniz üçünün işi bitirme şeklini bu şekilde yazıyorduk. on sekiz günde bitirdiği için bir bölü on sekiz diyoruz. üç bölü y eşittir bir bölü on sekizden y'yi elli dört buluruz. Burası elli dört ise elli dörtten büyük olacağı için elli beş. Bunu da elli üç olarak alırsak x burada elli beş olabilir arkadaşlar. Müteahhit Engin Bey doların yedi T L olduğu bir dönemde on bin dolar bozdurup bozdurduğu tüm para ile tonu üç bin beş yüz T L'den demir almıştır. O zaman kaç ton demir alıyor? Hemen hesaplayalım. Arkadaşlar dolar yedi T L. on bin dolar ne olur? Çarpı yediden yetmiş bin T L olur. yetmiş bin T L'yi tonu üç bin beş yüze bölüyoruz. Buradan yirmi ton demir aldığını buluruz. Diyor ki bir müddet sonra dolar yedi virgül yirmi T L'ye yükselmiş, demirin tonu ise üç bin iki yüz T L'ye düşmüştür. Son durumda arkadaşlar on bin doları yedi virgül iki ile çarparak yetmiş iki bin T L olduğunu buluruz. yetmiş iki bin T L'yi bir ton olan üç bin iki yüz T L'ye böldüğümüzde bakalım ne geliyor?
sekize böl dört, sekize böl doksan, kırk beş bölü iki yani yirmi iki buçuk ton oluyor. Buna göre Engin Bey'in bu alışverişten zararı aldığı demirin yüzde kaçıdır? Arkadaşlar bakın yirmi iki buçuk eksi yirmiden iki buçuk ton zararı vardır. Neye göre? yirmi tona göre. yirmi tona göre iki buçuk ton zararı varsa yüzde ne kadardır? beş katı beş katı diyorum. beş çarpı iki buçuktan beş kere beş yirmi beş, on, on iki. Yüzde on iki buçuk zararı varmış. Gelelim yediye. Yağız ile babasının yaşları toplamı yetmiş beştir. Babası Yağız'ın yaşındayken Yağız'ın doğumuna on beş yıl vardı. Buna göre Yağız'ın babası şu an kaç yaşındadır? Şimdi arkadaşlar şuraya baba diyelim, burası Yağız olsun. Yağız'ın şimdiki yaşı x ise yaşları toplamı yetmiş beş olduğu için babası şimdi yetmiş beş eksi x yaşında olacaktır. Babası Yağız'ın yaşındayken yani x yaşındayken Yağız'ın doğmasına on beş yıl varsa eksi on beş olacak. Birkaç yıl öncesine gidiyoruz. Ama kaç yıl öncesi arkadaşlar? Burada son durumdaki yaşından gerideki yaşını çıkarmamız lazım. X eksi eksi on beş dediğimizde x artı on beş yıl öncesine gidiyoruz. O zaman arkadaşlar burada da x artı on beş yıl öncesine gideceksek yetmiş beş eksi x eksi x artı on beş eşittir x olacaktır. yetmiş beşten on beş çıkardığımızda altmış olur. altmış eksi iki x eşittir x'ten altmış eşittir üç x'tir. X'i yirmi buluruz. Yağız'ın babası kaç yaşındadır? X yerine yirmi yazarsak elli beş yaşındadır. Bir hareketli belli bir yolu saatte ortalama v kilometre hızla t saatte alıyor. Yola x diyelim arkadaşlar. Hız çarpı zaman. Hareketli hızını yirmi kilometre azaltırsa aynı yolu kaç saatte alır? Yine aynı yoldan bahsediyoruz arkadaşlar. Bu sefer hızını yirmi kilometre azaltmasını istiyor. Süreye de t bir diyelim. X yerine V T yazalım. Sonra T biri yalnız bıraktığımızda V T bölü V eksi yirmi olarak buluruz. Cevabımız Denizli'dir. Volkan Bey elindeki parasının bir kısmı ile dolar, kalan parası ile de altın alıyor. Bir müddet sonra parasını bozdurmak istediğinde dolarda yüzde on zarar, altında yüzde yirmi kar ettiğini, ayrıca dolar ve altını bozdurunca T L cinsinden tutarlarının da birbirine eşit olduğunu görüyor. Volkan Bey'in altına yatırdığı paranın dolara yatırdığı paraya oranı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar buraya dolar diyelim. Burası da altın olsun. Yatırdıkları paraları bulacağız. Onu sarıyla gösterelim.
Altın yüzde yirmi karla mesela arkadaşlar yatırdığı para yüz lira olsun. yüzde yirmi karla yüz yirmi T L'ye gelecektir. Bozdurduklarındaki para eşittir. yüzde on zararlı hali yüz yirmi T L. Yani yüzde doksanı, yüzde on zararlı hali yüzde yüz yirmi T L ise yüzde doksanı yüz yirmi T L demektir. Bu durumda yüzde yüzü nedir? Yatırdığı parayı bu şekilde buluyoruz. yüz çarpı yüz yirmi bölü doksan diyorum. Arkadaşlar şunlar gider. üçe böl üç, üçe böl dört. Buradan dört yüz bölü üç buluruz. Ne diyor? Altına yatırdığı paranın yani yüzün dolara yatırdığı paraya oranı. dört yüz bölü üçe oranı nedir? Ters çevirip çarptığımızda üç bölü dört olur. Gelelim ona. A B uzunluğu A kilometre, B C uzunluğu B kilometre. Yukarıdaki şekilde birinci araç A B yolunu saatte kırk kilometre. O zaman şöyle yazalım arkadaşlar. kırk kilometre bölü saat. B C yolunu yetmiş kilometre bölü saat hızla. İkinci araç ise A B yolunu yetmiş kilometre bölü saat, B C yolunu kırk kilometre bölü saat hızla gitmektedir. İkinci araç birinci araçtan üç saat erken vardığına göre, yani ikinci araç toplamda T sürede gidiyorsa birinci araç toplamda T artı üç sürede gidecek. üç saat erken bitirmiş oluyor. A eksi B nedir? Burada süreden gideceğiz arkadaşlar. Hani hız çarpı zaman eşittir yol idi ya, zamanı nasıl buluyoruz? Yol bölü hız diyerek. O zaman burada arkadaşlar A B'de geçen zaman yol bölü hızdan A bölü kırk olur. B C'de geçen zaman birinci araç için B bölü yetmiş olur. Toplamda geçen süre T artı üçtür. Altta ise arkadaşlar ikinci araç için A B yolunda geçen süre A bölü yetmiştir. B C yolunda geçen süre B bölü kırktır. Geçen süre T olur. Bakın yolu hıza bölerek süreleri bulmuş oldum. Şimdi burada amacım T'yi yok etmek. Eksiyle genişletiyorum. Eksiyle genişletirsem burada artı kalkıyor arkadaşlar ve topluyorum. Topladığımda A bölü kırk eksi A bölü yetmiş artı B bölü yetmiş eksi B bölü kırk olur. T'ler gider ve üç eşit olur. Bakın arkadaşlar burada A parantezini alıyorum. bir bölü kırk eksi bir bölü yetmiş. Burada da eksi B parantezini aldığımda bir bölü kırk bir bölü yetmiş ifadesi geliyor. Gördüğünüz üzere şu sarılı ifadeler ortak. Ortak parantez alıyorum. bir bölü kırk eksi bir bölü yetmiş çarpı A eksi B eşittir üç olur. Bize A eksi B'yi soruyor.
Paydalarını eşitliyorum. yedi eksi dörtten üç olur. üç bölü iki yüz seksen A eksi B eşittir üçten. üçler sadeleşir. A eksi B buradan iki yüz seksen gelir. Ve gelelim on bire, testimizin son sorusuna. Bir marketin reyonunda şeftali, kayısı, vişne suyu olmak üzere üç çeşit meyve suyu vardır. Reyon görevlisi meyve suyu durumunu soran satın alma müdürüne şeftali hariç yirmi adet meyve suyu vardır diyor. Şeftali dışında kayısı, vişne var arkadaşlar. Kayısı artı vişne yirmi taneymiş. Kayısı hariç on dokuz adet meyve suyu diyor. Kayısı dışında vişne, şeftali var. on dokuzmuş. Vişne suyu hariç diyor. Şunu silelim. Vişneyi silelim. Geriye ne kaldı? Karı, e, kayısı ile şeftali kaldı. on beş adetmiş. Şeklinde cevap vermiştir. Bu reyonda toplam kaç adet meyve suyu vardır? Bunları toplarsam iki kayısı, iki vişne, iki şeftali var arkadaşlar. iki parantezine alıyorum. on dört, elli dört geliyor. elli dördü ikiye böldüğümde toplamda yirmi yedi tane meyve suyu olduğunu buluruz. Evet gençler, testteki sorular birbirinden güzeldi. Böylelikle testimizi tamamladık. doksanıncı testimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.